Elazığlı olmak bir ayrıcalıktır deriz. Demeye de devam edeceğiz. Ben Elazığlı olmakla, e, Elazığ'da yaşamakla hakikaten gurur duyanlardanım. Biliyorum ki birçoğunuz da aynı hissiyattasınız. Elazığlı olmayı tek kelimeyle nasıl anlatırdınız diye sorduk. Bakalım ne cevaplar almışız.
Doğu'nun incisi olan Elazığ hem Gakkoşlar diyarı olmasıyla hem de yöresel lezzetleriyle bilinmektedir. Elazığlılara göre zengin kültürüyle Elazığlı olmak bir ayrıcalıktır.
Elazığlı olmak farklı bir ilde yirmi üç plaka aramaktır. Elazığlı olmak gurbette bir Elazığlı'la karşılaştığında şiveyle konuşmaktır. Elazığlı olmak misafirperverliktir, yardımseverliktir. Kısacası Elazığlı olmak bir ayrıcalıktır. Biz de bugün vatandaşlara sorduk, Elazığlı olmayı tek kelimeyle nasıl anlattılar? Teyzeciğim, Elazığlı olmayı tek kelimeyle nasıl anlatırsınız?
Çok Elazığ'ımız çok güzel, çok misafirpervanı. Bütün kötüleri kapatırlar, iyilikçe, hoşlukça her şeyi güzellikle bağlarlar yavrum. Elazığ'ımız çok çok güzel.
Nasıl anlatırsınız?
Olmaktan gurur duyuyorum.
Gurur duyuyoruz, evet.
Elazığ mütevazı, misafirperver insanlar, e, dost ahbaplarına yani böyle düşkün insanlar.
Garip dostudur, sıcak şeydir, yani böyle kazanır. Vallahi Elazığ'ımızı bozanlara Allah fırsat vermiyor.
Yani.
Milliyetçi olmasıyla, vatansever olmasıyla.
Kimi vatandaş Elazığlı olmayı misafirperverliğiyle anlatırken, kimi vatandaş da şivesiyle anlattı.
Efendim, Elazığlı olmayı tek kelimeyle nasıl anlatırsınız?
Buzluğu var. Orcigimiz var. Ondan sonra içli köftemiz var. Harput köftemiz var. Sarmalar yemeklerimiz meşhur. Ziyaretlerimiz var. Ondan sonra ileride bahçelerimiz var. Bundan dolayı böyle anlatabilirim. Ancak
Peki Gadan Alam dediğimiz zaman Elazığlı olduğumuzu anlar mıyız?
e, anlarız. Çünkü Elazığ'a ait kadın olam, kakkoş.
Elazığlı olmayı tek kelimeyle nasıl anlatırsınız?
Elazığlı olmayı gakkoş kelimesiyle, biber dolması kofik, e, orcik. Bir de yaşlı teyzelerimiz arkadan gelip yaşlı dayılarımız önden gidiyorsa bilin ki o Elazığlıdır, yani başka birisi değildir.
Peki hangi şiveyle anlatırsınız?
Nasıl şiveyle anlatırız? Kadan alam ne desin? İyi misin?
Elazığlı olmayı tek kelimeyle anlatırsak herkes sever, biz öskerik. Elazığlı olmak Gaz Caddesi'nde gezmektir, Köfteci Sokağı'na gezmektir, Harput'u gezmektir, Sivrice'yi gezmektir.